Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Kütahya'nın Aslanapa ilçesinde meydana gelen kazada sürücüsünün kontrolünü kaybettiği otomobil karşı şeride geçerek uygulama yapan jandarma ekibine çarptı. Çarpmanın etkisiyle ağır yaralanan jandarma uzman çavuş Yücel Yeşil, olay yerinde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit düştü. Şehit uzman çavuş Yücel Yeşil'in cenazesi dün memleketi Manisa'ya getirildi. Bugün Salihli ilçesine bağlı Güneş Mahallesi'nde baba ocağında helallik alınan Yeşil'in cenazesi, duaların ardından tören için Kula ilçesine bağlı Bayramşah Mahallesi'ne getirildi. Ayakta durmakta güçlük çeken acılı eş, yakınlarının desteğiyle ayakta kalabildi. Minik Yağız Efe'nin babasının tabutuna bakışları ise törene katılan herkesi derinden etkiledi. Bayramşah Mahallesi Camii'nde öğle namazına müteakip kılınan cenaze namazına Manisa Valisi Vahdettin Özkan, Jandarma Genel Komutan Yardımcısı Korgeneral Aykut Tanrıverdi İl Protokolü, siyasi parti temsilcileri, şehidin silah arkadaşları ve binlerce vatandaş katıldı. Dualar eşliğinde omuzlara alınan şehidin naaşı, "Şehitler ölmez, vatan bölünmez" sloganları arasında aile kabristanına defnedildi. Henüz 26 yaşında olan jandarma uzman çavuş Yücel Yeşil, görev sırasında geçirdiği kazayla şehit düşerken geride gözü yaşlı bir eş ve henüz 3 yaşındaki oğlunu bıraktı. Öte yandan şehit Yücel Yeşil'in 2 gün sonra bebeği olacağı öğrenildi.
Allahu Ekber, Allah.